Herkese selamlar. İndirim ajandasına hoş geldiniz. on sekiz yirmi dört Ekim iki bin yirmi beş A yüz bir Haftanın Yıldızları kataloğunda yeni gelecek gıda ve temizlik ürünlerine birlikte bakalım. İlk sırada Tarabya tam yağlı eritme peyniri var ve fiyatı yüz yetmiş iki buçuk lira yerine sadece yüz otuz dokuz buçuk lira. Bir şah tam yağlı homojenize yoğurt üç kilogram yüz otuz dört buçuk lira yerine yüz dokuz buçuk lira. Bir şah kaymaklı tava yoğurdu bir buçuk kilogram doksan yedi buçuk lira yerine yetmiş dokuz buçuk lira. Ahir yarım yağlı beyaz peynir altı yüz elli gram yüz elli üç lira yerine yüz yirmi üç lira. Ahir tulum peyniri dört yüz elli gram yüz seksen beş lira yerine yüz elli beş lira. Milk'ten labne üç yüz gram altmış dört lira yerine elli dört lira. Pınar süt iki yüz mililitre on sekiz lira yirmi beş kuruş yerine on üç lira elli kuruş. Pınar Kido süt çeşitleri yüz seksen mililitre on altı lira elli kuruş yerine on iki lira elli kuruş. Şahin dana parmak sucuk üç yüz yirmi gram üç yüz altmış dokuz lira yerine iki yüz doksan dokuz lira. Namet hindi füme yüz on gram elli lira yerine kırk bir lira elli kuruş. Ramiz dondurulmuş dana köfte beş yüz gram üç yüz on beş lira yerine iki yüz altmış dokuz lira. Torku helva çeşitleri beş yüz gram yüz yirmi iki buçuk lira yerine doksan dokuz buçuk lira. Torku Banada kakaolu fındık kreması dokuz yüz gram üç yüz kırk beş lira yerine iki yüz kırk beş lira. Komili ayçiçek yağı beş litre dört yüz yetmiş altı lira elli kuruş yerine dört yüz otuz beş lira. Lipton Doğu Karadeniz siyah çay bir kilogram iki yüz yetmiş beş lira yerine yüz doksan dokuz lira. Yöremce yaprak kırmızı mercimek iki buçuk kilogram yüz yirmi dört buçuk lira yerine yüz on dört buçuk lira. Ova'dan baldo pirinç bir kilogram yetmiş yedi buçuk lira yerine altmış dokuz buçuk lira. Indomie bardak noodle çeşitleri altmış gram otuz üç buçuk lira yerine yirmi beş lira. Barilla makarna çeşitleri beş yüz gram kırk yedi lira doksan beş kuruş yerine otuz yedi lira doksan beş kuruş. Kemal Kükrer nar ekşisi iki yüz elli mililitre iki yüz on iki lira doksan kuruş yerine yüz elli dokuz lira doksan kuruş. Saklıköy sütlü kremalı bisküvi yetmiş lira yerine kırk dokuz lira. Beyoğlu Dubai Antep fıstıklı gofret otuz altı gram yirmi beş lira yerine yirmi lira. Duru duş sabunu çeşitleri yüz elli dört lira yerine yüz on dört lira. Bingo sıvı deterjan çeşitleri üç litre iki yüz yetmiş dört buçuk lira yerine yüz yetmiş dokuz lira. Bingo Promax bulaşık makinesi kapsülü otuz ikili iki yüz yirmi dokuz lira yerine yüz kırk dokuz lira. Marmara Birlik çizik yeşil zeytin sekiz yüz gram iki yüz kırk beş lira yerine yüz otuz beş lira. Marmara Birlik kuru sele siyah zeytin yedi yüz elli gram iki yüz yirmi dokuz lira yerine yüz yirmi dokuz lira. Seyidoğlu üzüm pekmezi yedi yüz gram yüz yetmiş beş lira yerine doksan beş lira. Seyidoğlu tahin beş yüz elli gram yüz altmış beş lira yerine doksan lira. Eti Burçak yer fıstıklı kakaolu kurabiye yüz doksan sekiz gram elli beş lira yerine kırk dört lira. Eti Bidolu kakaolu kremalı yer fıstığı parçacıklı gofret seksen bir gram otuz iki lira yerine yirmi beş lira. Eti Combo çikolata kaplı bisküvi seksen dört gram otuz lira yerine yirmi dört lira. Eti Puf kırmızı meyveli dolgulu bisküvi yirmi gram beş buçuk lira yerine dört buçuk lira. Eti Nero kakaolu kremalı bisküvi yüz on gram yirmi üç lira yerine on sekiz lira. Eti Cin yüz on dört gram yirmi bir buçuk lira yerine on yedi buçuk lira. Eti Tartini frambuazlı turta otuz beş lira yerine yirmi yedi buçuk lira. Eti Gong mısır pirinç patlağı yirmi bir buçuk lira yerine on yedi buçuk lira. Eti Gong ballı hardallı mısır pirinç patlağı on dört buçuk lira yerine on bir lira. Eti balık kraker on sekiz buçuk lira yerine on beş lira. Eti pizza kraker on üç lira yerine on lira. Eti Brownie Intense yetmiş iki lira yerine elli beş lira. Evet arkadaşlar, bugünkü kataloğumuzun sonuna geldik. Diğer marketlerin yeni ürünlerini kaçırmamak için indirim ajandasını takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.